Aslında yasa değişikliği neden bu zamanda gündeme geldi? Bunu gerçekten anlamak zor. Hani seçim öncesi dönemde böyle bir yasa değişikliğini getirmek arkasında ne var açıkçası bilemiyoruz. Çünkü biz daha önceden salgın yaşadık çok ciddi ve deprem yaşandı ama komisyon bunlarla ilgili hiçbir toplantı yapmadı. Ama bu yasa değişikliğini bir anda önümüze getirdiler. Tabii ki biz baştan beri bu yasanın tamamına karşıyız ve bununla ilgili olarak hukuk büromuz oldukça ayrıntılı bir çalışma yaptı ve şu an yasa bugün saat 11'de komisyonda görüşülmeye başlandı. İlk defa komisyon tarafından sağlık meslek örgütleri de bu komisyona davet edildi ve Türk Tabipleri Birliği orada yasanın bu maddelerine, konuşulan maddelerine itirazlarını sundu. Aynı zamanda muhalefet hekim milletvekilleri de aynı yasaya karşı görüşlerini bildiriyor. Bu şimdiye kadar yapılan görüşmelerde 3, 6, 27 ve 36 nolu maddeleri geri çektiler. Ama bizim amacımız bu tüm maddelerin geri çekilmesi, üzerinde çok daha ayrıntılı düşünülüp ona göre bir yasa tasarısı sunulması. Çünkü bu baktığımız zaman, geneline baktığımız zaman hani bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak veya hekimlik mesleğini daha iyi icra edebileceğimiz bir yasa tasarısı değil. Aksine içerisinde biraz önce başkanımızın da açıkladığı gibi hekimlik mesleğinin onurunu da zedeleyen, zaten yıllardır bu ne yazık ki bu şekilde devam ediyor. Çok ciddi şeyler var, değişiklikler var. Bu yasa tasarısının aslında bir amacını da şunu öngörebiliriz. Türk Tabipleri Birliği'nin özellikle elindeki bazı yetkileri alınmak isteniyor. Bu maddelerin içinde satır aralarına gizlenmiş olarak bu da mevcut. Bu nedenle bu tasarının dediğimiz gibi biz diğer tabip odalarımızda ve Türk Tabipleri Birliği, Türk Tabipleri ile birlikte tamamının karşısındayız ve yasanın tamamının geri çekilmesini istiyoruz. Tabii ki eğer yasanın tamamı geri çekilmezse bu konudaki açıklamalarımız ve eylemliliklerimiz de devam edecek.